2021 yılında Türkiye birçok krizle karşı karşıya geldi.
Boğaziçi'ne kelepçe takılıyor.
Boğaziçi Üniversitesi Rektörü Melih Bulu görevden alındı. Protestolar aylarca sürdü. Birçok öğrenci gözaltına alındı.
Üniversitelere kelepçe.
Yeni yılın ikinci ayında Milli Savunma Bakanlığı'nca Irak'ın kuzeyinde Gara bölgesindeki terör örgütü PKK'ya ait hedeflere yönelik Pençe Kartal 2 harekatında 48 teröristin etkisiz hale getirilmesi ve operasyon sırasında mağarada PKK tarafından katledilen 12'si Türk vatandaşı 13 kişinin naaşına ulaşılması önemli yer tuttu.
Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasa çağrısı yaptı. 20 Mart'ta Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden ayrıldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı HDP'nin kapatılması istemiyle Anayasa Mahkemesi'nde dava açtı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin 100 maddelik anayasa önerisini açıkladı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeniden genel başkan seçildi. Hakkındaki kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle milletvekilliği düşürülen HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu Ankara'da gözaltına alındı. Türkiye'de 103 emekli amiral Montrö bildirisi yayımladı. Organize suç örgütü liderliğinden yargılanan Sedat Peker'in iddiaları siyaset gündeminde en üst sıralarda yer aldı. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olmak üzere ayrıldı. Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan 135 milyar metreküplük doğal gaz keşfi yapıldığını duyurdu. Görevden alınan Ziya Selçuk'un yerine Milli Eğitim Bakanlığı'na Profesör Doktor Mahmut Özer atandı. Temmuz ayında Antalya'nın Manavgat ilçesi Yeniköy Mahallesi ile Alanya ve Gündoğmuş, Adana, Mersin, Muğla'nın Marmaris, Milas ve Köyceğiz ilçelerindeki ormanlık alanlarda çıkan yangınlar Temmuz ayına damgasını vurdu. Karadeniz sele teslim oldu. Yüzlerce ev yıkıldı. Birçok vatandaş hayatını kaybetti. Ekim ayında Milli Görüş'ün çınarlarından Oğuzhan Asiltürk Hakk'a yürüdü. Şair, yazar ve fikir adamı Sezai Karakoç hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu bir araya geldi. Bu görüşme ise tarihe not olarak kayda geçti. Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı altı muhalefet partisi bir araya geldi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK binasına ve Milli Eğitim Bakanlığı binasına alınmadı.